Birçok semboller, faktöriyeller, sorun olmaz, hepsini yerler. Emin olun ki emin hocanız var. Bir boş kağıt ve bir kalem yeter. Birçok semboller, faktöriyeller, sorun olmaz, hepsini yerler.
Merhabalar arkadaşlar. En son dersimizde mutlak değerli fonksiyonların grafiklerine başlamıştık ve mutlak değer x ile eksi mutlak değer x fonksiyonlarının grafiklerini detaylı bir şekilde incelemiştik sizlerle. Şimdi bu dersimizde mutlak değer ax fonksiyonuyla eksi mutlak değer ax fonksiyonlarını yapacağız. 4 tane güzel örneğimiz var, detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ondan sonraki dersimizde de mutlak değer ax artı b şeklindeki fonksiyonlara geçiş yapacağız. Tamam mı? Yani sizlerden ricam arkadaşlar, bu mutlak değerli fonksiyon derslerini arka arkaya izlemeniz, tamam mı? Aradaki farkı karşılaştırma olarak görebilmeniz için, yani bunların kafanızda net bir şekilde oturabilmesi için arkadaşlar bunları arka arkaya izlemenizde çok büyük fayda var diye düşünüyorum. Buyurun dersimize geçelim artık. Evet arkadaşlarım, 62. örnekte kalmıştık. 62. örnekten sorularımıza devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar fonksiyonumuz g fonksiyonu eksi 3 1'den r'ye tanımlı olarak verilmiş ve gx eşittir 3x olarak verilmiş. Mutlak değer 3x. Arkadaşlar bakın, bu tarz fonksiyonlarda yine önce her zaman grafiği çizmek, daha sonra tanım kümesi, görüntü kümesi ve sıfırını vesairesini yazmak çok daha kolay olacaktır. Tamam mı? O yüzden bir önceki derste yaptığımız taktikle ilerleyeceğim. Tamam mı? Önce ne yapıyorum? Mutlak değer 3x'in grafiğini çizeceğim. Eksi 3 1 aralığında. Ondan sonra geleceğim, buradaki tablomuzu beraber dolduracağız. Tamam mı? Eksi 3 1 aralığı için konuşuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın geliyorum hemen şöyle sorumuzda şöyle birazcık daha böyle zoomlayabiliriz hatta. Şöyle biraz daha zoomlu bir şekilde gidelim. Evet. Şimdi benim fonksiyonum gx eşittir, yani çizmek istediğim fonksiyon gx eşittir mutlak değer 3x fonksiyonu. Bunu çizmek istiyorum. Ve ben bunu eksi 3 1 aralığında çizmek istiyorum. Doğru mu? Arkadaşlar bakın, bu tarz soruları çözerken ilk önce şu içeride gördüğümüz fonksiyon var ya, buna diyelim ki f olsun ismi. Fx eşittir 3x fonksiyonun grafiğini çiziyoruz, tamam mı? Her zaman işe bununla başlayacağım. Daha sonra mutlak değerini alacağım. Yani x eksenin altında kalan kısmı üstüne katlama olayını yapacağım, tamam mı? Hadi gelin o zaman basitçe şöyle bir başlayalım. Burada 3x fonksiyonum eksi 3'te 1 aralığında çizilecek değil mi? X gördüğüm yere ben şurada eksi 3 yazarsam ne yapar? Eksi 9 yapar. Demek ki eksi 3 için bu eksi 9 değeri alacak. 1 için de hangi değeri alacak? 3 değerini alacak. O zaman şöyle bir fonksiyon çizebiliriz. Gayet güzel, gayet net bir fonksiyon oluşacaktır. Bakın şuradan eksi 3'ü işaretliyorum. Şu taraftan. Şu taraftan da eksi 9'u işaretleyeceğim. Şu taraftan 1'i işaretliyorum. Bu taraftan da 3'ü işaretliyorum. Tamam mı? Şimdi gelin bunların değerlerini yazalım. Burası 1, burası 3, burası eksi 3, burası da eksi 9. Buradaki değerleri nereden buldum? F fonksiyonunu da yerine yazdım. Bakın f fonksiyonunda eksi 3'ü yerine yazdığım zaman ne yapar? 3 çarpı eksi 3'ten dolayı eksi 9 yapacaktır.
Tamam. F fonksiyonu da 1'i yazdığımız zaman ne olur? Yani şu aralıktaki değerlerimi yazıyorum yerine. 1'i yazdığım zaman 3 çarpı 1'den dolayı cevabım 3 yapacaktır. İşte bakın burada 1'e karşılık gelen nokta 3. İşte eksi 3'e karşılık gelen nokta eksi 9 şeklinde oldu. Peki bu çizdiğim grafik, kesik kesik çizdiğim turuncu grafik aslında neyin grafiği? Fx eşittir 3x'in grafiği. Ama bize bunu sormuyor. Bize bunun mutlak değerini soruyor. Mutlak değerini sorduğu zaman x eksenin üstünde kalan parçaya zaten dokunmuyorsun. Burası zaten aynen kalacak. Ama x eksenin altında kalan şu parça var ya, bu parçayı ne yapıyorum ben? X eksenin üstüne taşıyorum. Nasıl taşıyorum? Tam buna göre simetrik olacak. Bakın şunun tam x eksenine göre simetrik halini alıyorum. Yani şu şekilde getiriyorum ve bunun karşılığında olan noktaları işaretliyorum. Bakın bunun karşılığında olan nokta şurası ve şurası. Bakın buradaki noktaları tespit etmek aslında oldukça kolay. Şuraya baktığım zaman eksi 9 ya, tam bunu x eksenine göre yukarıya taşıyorum. Yani tam sıfıra göre yukarı taşıdığım zaman ne olur? 9 olur. O zaman demek ki benim aradığım grafik aslında şu mavi olan grafik değil mi? Hatta şuradaki şu diğer şeyleri de silersek kafamızda karışmamış olur. İşte benim aradığım mutlak değer fonksiyonunun grafiği net bir şekilde şu anda ekranda mevcut. Bakın şurası, şurası ve şurası bizim kilit noktalarımız değil mi? Bunları biraz sonra soru çözerken kullanacağım çünkü. Hadi gelin şimdi grafiğimizi çizdik. Yukarıya doğru çıkalım ve şuradaki özelliklerimizi tek tek sırayla konuşmaya başlayalım. Bunu birazcık küçültelim ki arkadaşlar ekrana şöyle net bir şekilde sığsın. Evet. Şimdi benim istediğim yer, benim muhatap olacağım yer şurası. Tam olarak şurayı şöyle ekrana alalım. Tamam, süper. Şimdi canlar, bana tanım kümesini sormuş. Tanım kümesi zaten soruda verilmişti. Eksi 3, 1 aralığıdır. Bunu yazdım. Bunda bir sıkıntımız yok. Görüntü kümesine baktığımız zaman görüntü kümesi neydi? Y ekseni üzerinde aldığı değerlerdi. Bakın y ekseni üzerinde şuradan şuraya kadar değerler almış. Görüyor musunuz? Sıfırdan kaça kadar? 9'a kadar. O zaman demek ki sıfırdan kapalı, 9'dan kapalı diyebiliriz. Fonksiyonumuzun sıfırı, yani fonksiyonumuzun x eksenini kestiği noktadan bahsediyoruz. Bakın tam olarak şu nokta. Bu nokta nedir zaten? Sıfır noktasıdır. Zaten ax şeklindeki fonksiyonların fonksiyonun sıfırı nedir? Tam sıfır noktasıdır. X eşittir sıfır noktasıdır. Peki işaretimiz? İşaretimiz gördüğünüz gibi bakın her yerde pozitif. Sadece bir nokta burada dışarıda kalıyor. Hangisi? Sıfır noktası. O zaman bunu da şöyle yazabiliriz. R fark sıfırda, R fark sıfırda fonksiyonum her yerde ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Çünkü mutlak değer fonksiyonu x ekseninin üstünde, yani y ekseninin pozitif olduğu tarafta tanımlıdır. Sadece burada sıfırda sıfır değer aldığı için sıfırı işin içerisinden çıkarttım. Tamam mı? Artanlık azalanlığına bakalım. Bakın fonksiyonum şu bölgede aşağı doğru iniyor grafiğim. Yani sola yatmış, yani azalan. Şu bölgeye baktığımız zaman şu bölgede artandır. O zaman demek ki eksi 3 ile 0'ın arasında bakın şuradan şuraya kadar şu bölgede azalandır. Yani o zaman diyorum ki eksi 3 0 aralığında Azalan, azalan. Daha sonra 0 ile 1 aralığında bakın şurası, şu bölge. Bu bölgede de ne olacaktır benim fonksiyonum? Artan bir fonksiyon olacaktır. Peki fonksiyonumuzun maksimum minimum noktalarına baktığımız zaman hemen şunları da böyle farklı bir renkle işaretleyelim. Bakın şurası, şurası ve şurası var. Şimdi buradaki en yukarıdaki nokta hangisi bu? Demek ki burası benim fonksiyonumun nesidir? Maksimumudur. Peki en aşağıdaki nokta hangisi? Tabii ki şu nokta. Burası da benim fonksiyonumun minimumudur. O zaman maksimum noktası demek ki eksi 3'e 9 noktası. Bakın eksi 3,9 noktası. Bakın bu bir nokta, açık aralık değil, tamam mı? Bu x değerim, bu y değerim, tamam mı? Burası benim maksimum noktam. Minimum noktam da 0'a 0 noktasıdır. Bu da benim x değerim, bu da benim y değerimdir. Bakın bu minimum. Buradaki değerim ise maksimumdur, tamam mı? Bana soruda maksimum değer kaçtır derse maksimum değer 9'dur. Bakın ikinci bileşene bakarsınız. Minimum değer kaçtır derse minimum değer 0'dır. Bunu unutmayacağız, tamam mı? Peki bu fonksiyon birebir mi? Hayır, tabii ki birebir değil. Birebir değil. Niye birebir değildi bu? Önceki dersimizde uzun uzun anlatmıştım bunu. Bakın V harfi şeklindeydi. Ben buna böyle paraleller çizdiğim zaman x eksenine birden fazla noktadan kestiğini söylemiştik değil mi? Bir önceki dersimizde bunları uzun uzun konuşmuştuk. Bakın birden fazla noktadan kesiyorsa bu ne olmayacaktır? Birebir olmayacaktır demiştik. Tamam mı arkadaşlar? İşte mutlak değer ax dediğimiz fonksiyonlar da aynen bu şekilde çiziliyor. Şimdi örnek 63'te bir sonraki soru tipimize bakalım ne göreceğiz. Örnek 63'e geldiğimiz zaman arkadaşlar bakıyorum ki burada örnek 63'te bizim için ne var? Yine bir k fonksiyonu tanımlamışız. Eksi 1 5'ten r'ye tanımlı ve bu sefer kx fonksiyonu eksi 4x fonksiyonu, tamam mı? Demek ki ben burada eksi 4x'in grafiğini çizeceğim. Ondan sonra mutlak değerini alacağım ve bunu eksi 1 5 aralığında yapacağım, tamam mı? Önce bunları yapalım. Ondan sonra bunları yaptıktan sonra gelip tekrardan tablomuzda gereken bilgileri yerine yerleştirebiliriz. Evet, benim fonksiyonumun ismi neydi? Kx fonksiyonuydu. Hemen kx fonksiyonunu yazıyorum. Mutlak değer içerisinde eksi 4x fonksiyonuydu. Ve bu fonksiyonun benim hangi aralıkta tanımlıydı arkadaşlar? Eksi 1 5'ten R'ye mi tanımlıydı? Eksi 1 5'ten R'ye tanımlıydı. Yanlış hatırlamıyorsak şöyle bir yukarıdan bakalım tekrar. Eksi 1 5'ten, evet. Şimdi arkadaşlar bakın size burada şunu söyleyebilirim. Öncelikle gelip burada eksi 4x'in grafiğini çizeceğiz, tamam mı? Fx eşittir eksi 4x fonksiyonunun grafiğini çizeceğiz. Eksi 4x fonksiyonu dediğimiz şey nedir? Sola doğru yatmış olacak değil mi? Eksi 4 de bakın şurada x değerlerini ve y değerlerini yerine yazdığımız zaman, hatta şurada hemen yazalım. F eksi 1'i bulmaya çalıştığım zaman ben x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Eksi 4 çarpı eksi 1. O zaman bunun cevabı ne yapar? Artı 4 yapar. Peki F5'e baktığınız zaman ne yapar? Eksi 4 çarpı 5. Buradan da eksi 20 yapar. Yani grafiğimiz eksi 1 için 4 değeri alacak ve daha sonra eksi 1 için şöyle 4 değeri alacak.
Şöyle bir şey olsun. Ve 5'te de arkadaşlar ne yapacak? Eksi 20 değer alacak. İşte şöyle bir şey olacak. Tamam mı? Fonksiyonumuzu bu şekilde çizebiliriz. Bakın hemen bunların isterseniz öncekinde olduğu gibi uç noktalarını da şöyle işaretleyelim. Daha net çalışabilmek adına. Şöyle bunların uç noktalarını grafiğin üzerinde gösterelim. Biraz sonra grafiğimize de zoomlayıp tek tek bakarız bu detaylara. Şimdi şurası eksi 1 noktası, şurası 4 noktası. Şurası eksi 20 noktası, şurası da 5 noktası. İşte benim fonksiyonum bu şekilde. Tamam mı? Şimdi isterseniz şunu birazcık zoomlayayım. Ondan sonra daha net bir şekilde görelim her şeyi. Şimdi baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, şuradaki fonksiyonda ben mutlak değer alacağım değil mi? Mutlak değer almak ne demekti? Şeklin üstündeki kısma dokunma, x eksenin üstünde kalan kısma dokunmuyorum. Bu aynen. Ama şu aşağıda devam edip giden kısım var ya, bunu ne yapacaktık? Yukarıya doğru katlayacaktık değil mi? Aynen şöyle bakın. Şöyle olan fonksiyonu x eksenin üstüne getirip tam 5'in hizasında olacak şekilde şu şekilde katlıyorum. İşte bu benim çizmiş olduğum, şu yeni çizmiş olduğum, şuradan şöyle noktalarımı da tekrardan göstereyim. Hangi noktalar olduğunu net bir şekilde görelim ki daha net işlem yapalım. Burası eksi 20 ise burası artı 20'dir. Burası zaten 5'tir. Şimdi benim işimin olmadığı fonksiyon hangisi kısım? Şunlarla işim yok benim. Bakın şurasıyla işim yok. Niye? Çünkü bana mutlak değer lazım ve ben mutlak değerini ne yaptım? Üst tarafa katlayarak gayet net bir şekilde bunları görebilmiş olduk zaten. Şimdi gelelim buradaki sorularımıza baka baka biz hemen buradaki sorularımızın cevaplarını da doldurmuş olalım. Şimdi baktığım zaman bana tanım kümesi, görüntü kümesi, fonksiyonun sıfırı vesaire bununla ilgili sürekli sorduğumuz sabit sorular zaten bunlar. Hemen şöyle fonksiyonumuzu ortaya alalım. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman ben tanım kümesini net bir şekilde soruda zaten görebiliyor muyum? Görebiliyorum. Bakın tanım kümesi zaten bana soruda veriliyordu. Hemen tanım kümemizi eksi 1 5 olarak yazıyorum. Bunu yazdık. Şimdi geldim görüntü kümesine. Görüntü kümesi fonksiyonun y ekseninde aldığı değerlerdi. Bakın şuradan başlıyor. Şuraya kadar değerler almış. Hangi noktaların arasında arkadaşlar bunlar? 0 ile 20 aralığında. Demek ki görüntü kümemiz 0, 20 aralığıdır. Fonksiyonumuzun sıfırı her zamanki gibi neresidir? X eksenini sıfırda kestiği için x eşittir 0'dır. Ve fonksiyonumuzun işareti gördüğünüz gibi 0 hariç her yerde nedir? Yine pozitif olacaktır. O zaman r fark 0'da diyorum. Fonksiyonun nedir? Pozitif değerler alır. Her yerde fonksiyonumuz pozitif. Yani y ekseni hep pozitif kısımda değerler alacak. X eksenin üstünde değerler alacak değil mi? Şimdi fonksiyonun artanlığına azalanlığına baktığımız zaman bakın burada fonksiyonun şöyle aşağı doğru azalan, şu kısımda da yukarıya doğru artan olduğunu görüyorum. Zaten sola yatması, sağa yatması bunları daha önce uzun uzun konuşmuştuk sizinle değil mi? Bakın eksi 1 0 aralığında fonksiyonum eksi 1 0 aralığında ne olacaktır? Azalan.
Şöyle azalan diye kısaltmasını yazalım. Bu tarafa baktığımız zaman bakın şuradan şuraya kadar, yani 0 ile 5 aralığında fonksiyonum ne olacaktır arkadaşlar? Artan fonksiyon olacaktır değil mi? O zaman bunu da tespit ettikten sonra geriye kaldı maksimum minimum. Maksimum minimuma baktığımız zaman arkadaşlar en uç noktaları işaretliyorum şimdi. Bakın şurada bir uç nokta var, burada bir uç nokta var ve burada bir uç nokta var. Bu uç noktalardan en yukarıda olanı bu olduğu için maksimum burasıdır. Ve burası en dip nokta olduğu için burası da minimum noktasıdır. Peki baktığımız zaman maksimum noktam 5'e 20 noktası. Bakın şöyle yazıyorum 5,20. Bu bizim maksimum noktamız. Ve minimum noktamız 0'a 0. Bakın 0,0 diyorum. Buna da minimum diyorum. Bakın bunlar birer aralık değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Bunlar bir sayı ikilisi, tamam mı? Birincisi x, ikincisi y. Maksimum değerim kaçtır diye sorsaydım soruda 20'dir derdim. Minimum değerim kaçtır diye sorsaydım soruda ne diyecektim? 0'dır diyecektim. Ve arkadaşlar dikkat edin. Birebirlik konusunu artık zaten konuşmaya bile gerek yok. V harfi gördüğünüz zaman birebir değildir diyerek sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Tamam. Geldim örnek 64'e. Şimdi örnek 64'e baktığımız zaman arkadaşlar bakın şöyle işaretleyelim. Eksi 2 2 aralığından R'ye tanımlı bir fonksiyon ve mutlak değer içerisinde 3 bölü 2x var ama dikkat edin burada arkadaşlar ne var? Önünde bir tane eksi var. Bakın önünde eksi olduğu zaman ne oluyordu bizim fonksiyonumuz? Biz mutlak değeri çizdiğimizde böyle bir grafik çıkıyordu ama önüne eksi geldiği zaman ne yapıyorduk biz bunu? X ekseninin altına takla attırıyorduk. Yani şu şekilde bir şeyler çıkması lazım değil mi? En azından şuna benzemesi lazım. Tamam. O zaman 3 bölü 2x fonksiyonunu biz bir çizelim. Ondan sonra da x ekseninin altına takla attırırız. Tamam mı? Hangi aralıkta çizeceğiz? Eksi 2 2 aralığında çizeceğiz. Tamam mı? Hadi geliyorum grafik kısmına. Hemen grafik kısmına şuraya yazıyorum. Fonksiyonumuza bir tane isim veriyorum. Tx diyelim. Tamam mı? Tx fonksiyonumuz ne olsun? 3 bölü 2 x fonksiyonu mutlak değer içerisinde ama önünde ne vardı? Eksi vardı. Ve bizim bu fonksiyonumuz eksi 2 2 aralığında tanımlıydı. Bunu biliyorum. Ben şimdi bakın 3 bölü 2x'in grafiğini çizeceğim. Tamam mı? 3 bölü 2x'in grafiğini çizebilmek için önce bir fx diyelim. 3 bölü 2x diyelim. Bunun bir tane değerlerini bulalım. Önce bunu çizelim arkadaşlar. Ondan sonra gereken işlemleri yaparız üstüne. Tamam mı? Bakın önce f eksi 2'yi hesaplıyorum. Şuradaki tanım kümemin ilk elemanı olan eksi 2'yi yerine yazıyorum. Buraya eksi 2 yazarsam arkadaşlar sonuç ne çıkacaktır? Eksi 2 ile 2 sadeleştirirsem eksi kalır ve eksi 3 olur. Tamam. Ondan sonra 2 değerimi buluyorum. 2'yi koyduğum zaman da bakın 2'ler birbirini götürecektir. Ve ne olacaktır? 3 olacaktır bunun cevabı. Demek ki bu eksi 2'de eksi 3 değerini alacak. 2'de de 3 değerini alacak. Tamam mı? O zaman gelin grafiğimizi şu şekilde çizelim. Sadece normal 3 bölü 2x grafiğini çiziyorum şu anda. Tamam mı? Eksi 2 için eksi 3 değeri alacak. Şöyle bir şey olsun. Ve 2'de de 3 değeri alacak. Şöyle bir şeyler olsun. Tamam. Şunu aldım.
Şu noktam ve şu noktam var. Biraz daha düzgün de çizilebilir aslında ama şu noktam var ve şu noktam var. Evet. Şimdi bunun değerlerini bir gelelim yerine yazalım. Şuradaki değerim benim ne olacaktır? Arkadaşlar 2 olacak. Burada karşılığında 3 var. Buradaki değerim eksi 3. Burada karşılığında da eksi 2 var. Eksi 2, 2 tanımlı aralığı, tanım aralığı bu. Bu da gördüğünüz gibi şöyle görüntü kümesi bu fonksiyon için ama. Şimdi ben bunun mutlak değerini almak istesem, bakın mutlak değerini almak istediğimiz zaman ne yapıyorum? Önce ben şunu normal çiziyorum. X eksenin altında kalan kısmı ne yapıyorum? Yukarıya katlıyorum değil mi? Normalde geliyorum bunu şu şekilde şöyle katlamam gerekecek. Bunu katladım ama bu elde ettiğim fonksiyon benim şu anda ne oldu? Mutlak değer 3 bölü 2x oldu. Değil mi? Mutlak değer 3 bölü 2x fonksiyonu oldu. Peki ben bunu eksi mutlak değer 3 bölü 2x olmasını istiyorsam o zaman şu şekli, şu V harfini olduğu gibi ters çevirmem lazım. Yani x eksenin altına çeviriyorum. Yani aslında burayı değil de şurada kalan parçayı ters çevirseydim direkt ne yapmış olacaktım? Sonuca ulaşmış olacaktım. Bakın yukarıda gördüğünüz mavi şekil, şu mavi şekil bu mutlak değer 3 bölü 2x fonksiyonudur. Aşağıda gördüğünüz pembe şekil bu eksi 3 bölü 2x fonksiyonudur. Bunun mutlak değeridir, tamam mı? Bize bu soru için sorulan neydi? Hangisiydi? Eksi mutlak değer 3 bölü 2x fonksiyonuydu. O zaman ben demek ki şununla bir işim yok. Şununla da bir işim yok. Şunlarla da bir işimiz yok. Bakın şunların hepsini şöyle silip kaldırabiliriz. Yani bizi ilgilendiren fonksiyonun kısmı neresiymiş? Şu aşağıda gördüğümüz pembe fonksiyonmuş. Hatta şu pembe fonksiyonun uç değerlerini de arkadaşlar şuradaki değerlerini de şöyle karşısına getirip şöyle yazalım. Bakın şurası 2 noktası. Şurası zaten eksi 3. Burada zaten belli bu. Hemen şunun karşılığına da gelip şuraya ikimizi de konduralım. Ve şimdi ekrana şeklimiz sığacak şekilde böyle işareti ve tablosunu birlikte göreceğimiz şekilde ne yapalım? Şunu bir ekranımızın ortasına alalım. Şöyle tanım kümesinden itibaren şurayı şöyle tablomu ekrana alıyorum. Şimdi baktığımız zaman şuraya tanım kümemizi zaten yazalım hemen. Çok hızlı bir şekilde zaten bu sorunun içerisinde verilmişti bize. Tanım kümemiz eksi 2 2 aralığıydı değil mi arkadaşlarım? Hemen şöyle düzeltelim. Eksi 2 2 aralığı tanım kümemiz. Ve şimdi sayfamızı birazcık daha kaydırarak görüntü kümesinden itibaren işimize bakabiliriz. Görüntü kümemize dikkat ederseniz bakın şuradan şuraya kadar gelmiş. Görüntülerimiz şunlar. Yani hangi aralıkta bu? 0'dan eksi 3'e kadar olan şu aralık değil mi? O zaman ben görüntü kümesini yazarken önce küçük olan değer yazılır. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Eksi 3, 0, kapalı aralığı. Peki fonksiyonumuzun sıfırı neresidir? Bakın tam olarak şurası. Burası zaten sıfırdır. O zaman x eşittir 0 noktası. Ve fonksiyonumuzun işaretine baktığınız zaman bakın aşağıda her yer nedir arkadaşlar şurası? Bütün her yer negatiftir. O zaman demek ki bu r fark 0 için fonksiyonumuzun işareti eksidir. Niye r fark 0? Çünkü sıfırda zaten fonksiyon 0 değer alıyor. Tamam mı? Negatif değil. Artanlığına azalanlığına bakalım. Bakın fonksiyonum şu bölgede artan, şu bölgede azalandır. Demek ki eksi 2 0 aralığında şöyle yazalım. Eksi 2 0 aralığında fonksiyonum artan.
Daha sonra 0'dan 2'ye kadar 0'dan açık, 2'den kapalı fonksiyonumuz bu bölgede de nedir? Azalan fonksiyon olacaktır. Maksimum minimuma baktığımız zaman bakın arkadaşlar şurada 3 tane nokta var. Bakın 1 burası, 1 burası, 1 de burası. Görebiliyor musunuz bunları? Evet. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar bu fonksiyonun maksimum minimum noktaları belli. Şurası bizim maksimum noktamız. Buraları bizim minimum noktamız. Burası da minimum, burası da minimum. Dikkat ederseniz bu soru için aynı değerler çıktı değil mi? Bakın eksi 2 koyduğum zaman eksi 3 çıkıyor. 2 koyduğum zaman eksi 3 çıkıyor. Bakın bunlar benim minimum noktalarım. İkisi de aynı nokta. Maksimum noktam zaten bir tane. Maksimum noktamız nedir? 0'a 0 noktası bizim maksimumumuz. Ve 2'ye 3 ya da eksi 2'ye eksi 3 şeklinde yazabiliriz. Eksi 2'ye eksi 3. Hatta onu da yazalım. Ve 2'ye eksi 3 noktaları bizim minimum noktalarımızdır. Tamam mı? Birebirine baktığımız zaman bu fonksiyon birebir midir? Kesinlikle değildir. Birebir değildir. Niye? V harfi şeklinde olan bir şey birebir olamazdı değil mi arkadaşlar? İşte bu soruyu da bu şekilde yorumlayabiliyoruz. Ve bu dersimizin son sorusu arkadaşlar. Geldik 65. örneğimize. 65. örneğimize baktığımız zaman güzel bir soru var arkadaşlar burada karşımızda. Bakın şurada abartmışım artık eksileri. Görüyor musunuz kaç tane eksi var? Eksi mutlak değer eksi 2x demişim. Arkadaşlar korkacak hiçbir şey yok bunlardan, tamam mı? Tanım kümemiz belli. Görüntü kümemizi bulabiliriz. Grafiğimizi çizebiliriz. Her şeyimiz belli. Ben size biraz sonra bunlarla ilgili birkaç tane pratik şeyden bahsedeceğim. Yalnız şurada dikkat edeceğimiz en önemli şey mutlak değerin önünde eksi olduğu ve grafiğimizin bu şekilde çıkacağı. Tamam mı? Buna dikkat ediyoruz. Bizim mutlak değerin içerisinde ne yazarsa yazsın sonuçta böyle bir grafik çıkar. Mutlak değerin içerisinde ne yazsa yazsın önünde eksi varsa böyle bir grafik çıkar. Tamam mı? Şu ikisini kafamızda tuttuğumuz sürece, yani sıkıntı yaşamadığımız sürece hiçbir şekilde problem yaşamayız. Tamam mı? Şimdi benim fonksiyonum eksi 2x fonksiyonu. Daha sonra da gideceğim bunun mutlak değerini aldıktan sonra x eksenin altına taşıyacağım. Yani takla attıracağım. Tamam mı? Eksi 3'te 1 bölü 2 aralığında hemen aşağı iniyorum. Tanım kümemizi ve fonksiyonumuzu yazalım. Şuraya diyorum ki qx fonksiyonu demiştim sanırım. Qx fonksiyonu eşittir diyorum. Eksi mutlak değer eksi 2x demişim. Fonksiyonumuz bu. Ve fonksiyonumuzun tanım kümesi olarak da ben ne yazmıştım tanım kümemizde? Eksi 3'ten 1 bölü 2'ye mi yazmıştık? O zaman ben geliyorum her zamanki gibi bakın fx fonksiyonu diye bir şey tanımlıyorum ve şu içerideki, sadece şu içeridekinin grafiğini çizmeye çalışıyorum. Tamam mı? Benim yapacağım şey içeridekinin grafiğini çizmek. O zaman diyorum ki fx eşittir eksi 2x olsun. Ve ben buradaki değerleri yerine yazacağım şimdi. F eksi 3 diyorum. Eksi 3 koyduğum zaman buraya ne yapar? Artı 6 yapar. Değil mi? Eksi 3 ile eksi 2'yi çarparsam. Ve f1 bölü 2'yi hesaplamak istiyorum. 1 bölü 2 koyduğum zaman da buraya 1 bölü 2'ye 2'ler birbirini götürürse eksi 1 kalır. Ha, demek ki bu fonksiyonum eksi 3'te 6 değeri alacak. Daha sonra da 1 bölü 2'de eksi 1 değeri alacak bir fonksiyonmuş. Hemen şöyle çizmeye çalışalım kaba taslak. Eksi 3'te 6 değeri alacakmış. Şöyle bir şey olsun ve 1 bölü 2'de bitecek. Hemen şuralarda bir yerde de bitecek. Tamam. Ben bunun uç noktalarını gelin şöyle birlikte işaretleyelim. Şurası bunun uç noktası olsun. Bu da bunun uç noktası olsun.
Daha sonra da buradaki uç noktalarımızı hemen şöyle pratik bir şekilde işaretleyelim. Ve ondan sonra şu fonksiyonun grafiğini bir zoomlayalım arkadaşlar. Fonksiyonun grafiğini zoomlayalım ki daha net bir şekilde her şeyi görmüş olalım. Şimdi baktığımız zaman fonksiyon grafiğine. Burada benim şuradaki değerlerim hepsi belli. Şurası eksi 3 değerim, şurası 6, şurası 1 değerim, pardon 1 bölü 2 değerim, şurası da eksi 1 değerim. Tamam. Ben bu fonksiyonun neyini alacağım şimdi? Mutlak değerini alıyorum. Tamam mı? İlk önce mutlak değerini, her zaman mutlak değerini önce alalım. Alıyorum bunu mutlak değerini. İşte bu. Bu zaten x eksenin üstünde kalan kısım. Bunda bir problem yok. Ama aşağıda kalan şu parçayı ne yapacağım ben? Şöyle yukarıya taşıyacağım. Normalde yapmam gereken bu. Tamam mı? Bunu yaptıktan sonra yapacağım şey şuradaki maviyi tamamıyla x ekseninin altına taşımak. Çünkü eksi mutlak değerden bahsediyoruz değil mi? Eksi mutlak değerden bahsettiğimiz zaman ne yapıyorduk biz? Bunu tam x ekseninin altına ayna şekilde taşıyorduk. Bakın şu parça şuraya geldi, şu mavi. Ve şuradaki parçayı da arkadaşlar aha da şöyle çiziyorum. Bak tam 3'e denk gelecek şekilde çiziyorum. Ve dolayısıyla ne olmuş oluyor? Bakın şuradaki tam 3'ün eksi 3'ün hizası şöyle. Şu da tam şuraya denk gelecek şekilde. Şimdi baktığımız zaman burada 6 vardı yukarıda. Demek ki burası eksi 6'ya denk gelecek. Buradaki değerlerimde zaten oyun oynamadım. Bunu yaptıktan sonra gereksiz kısımları silip atabiliriz. Herhangi bir işimiz yok artık bunlarla. Şuradaki 1 bölü 2 noktası bize lazım. İşte grafiğimiz bu şekilde olacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bunu yaptıktan sonra artık sorumuzu birazcık daha böyle küçültüp buradaki gereken değerlerimizi tek tek doldurabiliriz. Bakın şimdi fonksiyonumuzun bize neyini sormuştu? Tanım kümesini sormuştu. Tanım kümesi zaten soruda bize verilmiş. Eksi 3 ne olacaktı arkadaşlar? 1 bölü 2 aralığı olacaktı. Şunu yazdım. Eksi 3'ten 1 bölü 2'ye. Şimdi bana geldi görüntü kümesini sordu adam. Hemen görüntü kümesi için gidiyorum. Şurada bakıyorum. Görüntü kümesi şuradan başlıyor. Şuraya kadar. Bakın şurası. O zaman fonksiyonumuzun görüntü kümesi 0 ile eksi 6 aralığı. Tabii ki önce küçük olan yazılır. Eksi 6'dan 0'a kadardır diyorum. Tamam, bunu da yazdık. Şimdi burayı birazcık daha böyle yaklaştırabiliriz artık. Burasıyla işimiz kalmadığı için şöyle şu kısmı biz kendimiz için biraz yaklaştıralım. Evet. Şimdi fonksiyonumuzun sıfırına baktığımız zaman net bir şekilde zaten grafik üzerinde görülüyor sıfırı. Bakın şurası. Fonksiyonumuzun sıfırı nedir? X eşittir 0 noktasıdır. Ve işaretine baktığımız zaman bakın şurada y ekseninin tamamı nedir? Negatiftir. Yalnız sıfır hariç. R fark sıfırda bu fonksiyonun işareti nedir? Negatiftir diyorum. Artanlığını azalanlığını hemen şöyle göz ucuyla bakalım. Bakın fonksiyon şu bölgede artan ve şu ufak bölgede azalandır. Yani eksi 3 ile 0 aralığında şu aralıkta eksi 3 0 aralığında bu fonksiyon artan. Daha sonra 0 ile 1 bölü 2 aralığında 0 ile 1 bölü 2 aralığında bu fonksiyonun ne olacaktır? Azalan olacaktır değil mi? Şimdi maksimum minimuma baktığımız zaman maksimum minimumda şurası zaten tepe noktası 0'a 0 olarak görünüyor. Şuraya baktığım zaman şurası bir minimum noktası. Şuraya baktığım zaman şurası da bir minimum noktası. Ama en küçük değer hangisi? Tabii ki de şuradaki alttaki değerimiz. Yani minimum görünen yer burası.
O zaman burası ne yapar? Eksi 3'e eksi 6 yapar. Demek ki ben maksimum noktamı yazmak istiyorsam 0'a 0 benim maksimumum. Ve minimumu yazmak istiyorsam eksi 3'e eksi 6 noktası benim minimum noktamdır. Minimum tekrardan söylüyorum, değer sorarsa cevabım eksi 6'dır. Maksimum değer derse cevabım 0'dır. Ama noktaları sorduğu zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Noktaları sorduğum zaman noktaları önce x sonra y bileşeni olmak üzere yazacağım. Tamam mı? Peki fonksiyonumuzun birebirliğine bakalım. Burada yine bir V harfi görüyor musun? Görüyorsun. O zaman bu fonksiyon birebir değildir diyorum. Tamam mı? Mutlak değer fonksiyonları zaten birebir olmaz. Doğru fonksiyonların birebirdir. Mutlak değer fonksiyonların birebir değildir. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar konumuz böyle, tamam mı? Grafik çizimlerini bu şekilde yapıyoruz. Gözünüze çarpan birkaç şey var mı yok mu bilmiyorum ama ben size gözünüze çarpacak birkaç tane, çarpması gereken daha doğrusu birkaç tane şeyden bahsedeyim. Bakın basitçe yazıyorum. Bana adam bir soruda gelip de, tamam mı, mutlak değer x'in grafiğini sorarsa ya da mutlak değer ax'in grafiğini sorarsa bunun grafiğiyle mutlak değer eksi ax'in grafiği arkadaşlar aynıdır. Aynı şeydir. Tamam mı? Yani mutlak değer 4x'in grafiğini de çizsen, mutlak değer eksi 4x'in grafiğini de çizsen soruda aynı grafik çıkar. Aynı grafik. Tamam mı? Bunda herhangi bir değişiklik olmaz arkadaşlar. Bu önemli bir bilgidir. Tamam mı? Yani tutup da ben size soruda 4x de desem, eksi 4x de desem ki bunu yaptım. Soruları şimdi tekrardan bu gözle bir inceleyin. Bunu yaptım zaten, göreceksiniz. Bunların grafiği aynı çıkar. Tamam mı? Bakın bir de şunu göstereyim size. Mesela eksi mutlak değer 2x ile eksi mutlak değer eksi x'in grafikleri de aynıdır. Aynı grafiktir bunlar. Bunlar değişmez. Ha, o zaman demek ki ben şunu söyleyeceğim. Sözün özü ne biliyor musunuz? Mutlak değerin içerisinde şurada eksi varsa bunun hiçbir anlamı yok arkadaşlar. İçerideki eksiyi hiç düşünmenize gerek yok. Yani mutlak değer 2x'in grafiğini çizdikten sonra eksilisini alırsanız V harfinin tersi şeklinde bir şey çıkacak. Eksi 2x çizdikten sonra bunu da taklatırsanız yine aynı grafik çıkacak. Sonuç olarak mutlak değerin içerisinde eksili bir şey varsa eksi 4x ya da mutlak değer 4x. Oradaki eksiyi çizip atabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şeyi yok. Hiçbir sakıncası yok. Sonuç olarak elde edeceğiniz grafik her zaman birbiriyle aynı çıkacaktır. Tamam mı? Bundan sonraki dersimizde birazcık daha böyle geniş bir ekranla karşılaşacaksınız. O ekranda da arkadaşlar mutlak değer ax artı b biçimindeki fonksiyonların grafiklerini inceleyeceğiz beraber. Nitel özelliklerini inceleyeceğiz. Ondan sonra onun problemleri var. Bir de problemlerini inceleyeceğiz. Tamam. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Emin olun ki Emin hocanız var. Bir boş kağıt ve bir kalem yeter.